Merhaba. Konumuz, konumuz Karabük tabii. Şimdi e, renksiz, kokusuz, tatsız, böyle neredeyse hayat damarları kurumuş gibi gözüken bir kent diye anılmaya başlanan kentimiz hakkında e, söyleşiler yapacağız. Kentimiz dün nasıldı, bugün nasıldır? Bir program serisi üst üste gelebilecek şekilde ve bayağı epey de bir sürdürmeye çalışıyoruz. Çalışacağız. bir Mart itibariyle biz programlar açacaktık ancak biliyorsunuz Rusya'nın Ukrayna'yı işgali ve binlerce kadın, çocuk, sivil katledilmesi öyle bir zamanda bir sosyal söyleşi şeklinde program açmak da pek etik olmadı. Normalde Karabük Haberleri grubumuz var bizim, Karabük Bülten'in oluşturmuş olduğu. Bugün on altı bin dört yüz, yani yüzde seksen doksan sekizi Karabüklerden oluşan böyle bir canlı, dinamik Karabük sorunlarının paylaşıldığı bir haber grubumuz var. Oradan açacaktık. O haber grubuna biz üç kişi başladık. Bugün on altı bin dört yüz kişiyi geçti. Dolayısıyla doğru, yanıltmayan, halkın yanında olan bir gazetecilik sürdürdüğümüz için, kaldı ki biz yurttaş gazetecilik, yani gazeteciliğimizin merkezinde Karabükler ve vatandaş, yurttaş var. Onların nasıl düşündükleriyle ilgili bir haber programı izliyoruz. Şimdi neden Karabük'le, Karabük'le ilgili böyle bir program yapma ihtiyacı hissettik? Bu memleket bizim. Bu memleketin bugün işte sanki Karabüklüler mağarada yaşamış, sanki Karabüklüler işte hiçbir şeyden haberleri yok. Sanki Karabüklüler ne bileyim hadiselerden kopuk, doğru düz bir fikir sahibi değil. Önden ne koyarsak yerler gibi bir anlayışın hakim olmasıyla ilgili, hakim olmasına dönük bir yaklaşım biçimi içerisinde girilme ihtimali olduğu için biz de diyoruz ki Karabük böyle değildi. Şimdi, şimdi anlatacağız. Karabük nedir, ne değildir. Ama ondan geçmeden önce sosyal medya üzerinden biz böyle bir program serisini neden önemsiyoruz? Şimdi önümüzde nasip olursa bir de sizlerden ricam bu çekmiş olduğumuz videoları sonuna kadar izlemeniz. Çünkü bu bizim hepimizin ortak değerleri, ortak yaşam alanları bizim. Neden sosyal medya üzerinden bu tür programları önemsiyoruz? Şimdi önümüzde bir seçim süreci var. İster zamanında olsun, ister biraz beriye çekilerek olsun. Şimdi bu seçim sürecinde ne demek istediğimizi vatandaş görecek ilgililer. Seçimlerde sosyal medya ve Z kuşağı hakim olacak. Neden sosyal medya? Daha önceleri bir takım böyle konu başlıklarını açtığınız zaman e, birkaç noktada e, oradaki düşünce yapısı nasılsa onların değerlendirdiği şekilde halkın inanması gibi bir durum söz konusu olabiliyordu. Oysa şimdi özellikle pandemiden sonra sosyal medya üzerinden cep telefonlarında herkesin dünyası binlerce, milyonlarca dünya genelinde istediği internet ağıyla bağlaş, buluşarak e, sorgulama yapıyor, bilgilere kolay ulaşabiliyor ve dolayısıyla siz bir şeyleri saklayamaz hale geldiniz. Neden Z kuşağı? Z kuşağı dediğimiz kuşak e, bazı anlatılarda, değerlendirmelerde bu rakamlar üç aşağı beş yukarı değişebiliyor. Yaklaşık e, önümüzdeki seçimlerde yedi nokta dört milyon yeni seçmen var Z kuşağı. Şimdi bu kuşak öyle sizin e, cekli caklı anlattığınız şekliyle değil. Siz onlarla irtibat kurmak zorundasınız. Onların soru ve sorunlarına ulaşmak zorundasınız. Temas kurmak zorundasınız. Yani ben bu projeyi yaptım, işte böyle mişli geçmiş zamanla falan anlattığınız zaman e, o projeler, o kişiler inanmıyor, itibar etmiyor. Onun e, gerçekten onların hayatlarına dokunuyor musunuz? Doğru projelerle karşılarına çıkabildiniz mi? Onlara bakıyorum. Dolayısıyla bizim ulaşmak istediğimiz sosyal medya üzerinden e, işte bu kültür bunu besliyor. Şimdi Karabük'e gelelim. Karabük öyle bugün anlatıldığı gibi değil. Tabii yani bu ondan on beş sene önce, yirmi sene önce doğan çocuklar, gençler şimdi Karabük hep böyle zannedebilirler. Oysa Karabük böyle değil. Karabük'ün anlatırken çok fazla gerçekten ayrılmadan bir elli altmış senelik bir zamanını ele alarak söyleyeceğiz. Biz yaş itibariyle bin dokuz yüz yetmiş dört ve yetmiş altıdan öncesini pek fazla bilmiyoruz. O, o yaştan sonrakileri e, hatıralarımızda var. Karabük çocuğu sokaklarda yaşadık. Şimdi ondan, onunla ilgili olanları da biz o dönemde yaşamış insanlarla irtibat kurarak onların bilgilerine müracaat ederek almaya çalışıyoruz. Şimdi e, bu programımızın amacı Karabük'te sosyal yaşam. Bir sonrakinde üç Nisan günü üç Nisan gecesini tartışacağız. Karabük'ün kuruluşu nasıldı? Karabük değil mi? Yani yaşadığımız kent öyle abartıldığı, önümüze sunduğu gibi gerçekten kent böyle miydi yani? üç Nisanlar nasıl oluyordu? üç Nisanlardaki kuruluş mantığı nedir? Neden bu kent bunu sahipleniyordu? Onu tartışacağız. Ondan sonra Karabük'ün ekonomik yaşantısını tartışacağız. Onu tartışacağız. Ondan sonra hayat pahalılığını tartışacağız gibi e, Karabük Haberleri grubunda yapmış olduğumuz anketlerle vatandaşlarımızın sorunlarına eğiliyoruz. Onlar neyi önce şunu dile getirin derse biz onları dile getiriyoruz. Ve onlar tabii şu problemlerde biter de canlı yayın hakkında açabilirsek e, karşılıklı diyaloglarla yapacağız. Şimdi e, bu bölümde sosyal yaşam dediğimizde Karabük'te sosyal alanlar nelerdi? İşte sinemalarından başlayacağız. Aile, e, mahalle kültürüne kadar kısaca kısa değinmeye çalışacağız. Şimdi e, sinema dediğiniz zaman bunlar bir e, A V M'lerin içerisine sıkıştırılmış bilmem kaç metrekarelik odalarda falan böyle film izlenen yerler değil. Gerçekten e, ailelerin eşli, çoluk çocuk gittikleri ve e, kaliteli ve konforlu yaşam geçirdikleri mekanlardan bahsediyoruz.
Şimdi Kayabaşı'nda bilirler. E, Fevzi Çakmak'tan Kayabaşı tarafından geldiğiniz zaman orada bir gül sineması vardı. Yani eşinizle, çocuklarınızla falan çok rahat, gönül rahatlığı içerisinde gidebilirdiniz ve orada hiç e, unutmuyorum. Mesela Ezogelin filmlerini izlediğiniz zaman gözyaşını tutmadan çıkanlar çok nadir olurdu. E, yüksekçe kademeli olduğu için orada yukarıda oturan e, Karabüklü hemşerilerimiz de e, mahallesinde, işte evin önünde, balkonunda onları açık hava olduğu, açık hava sineması olduğu için e, seslerini falan duyup izleyebiliyorlardı. Oradan aşağıya doğru inin. E, site sineması vardı mesela. Zevk sineması vardı. Gerçi bunlar bin dokuz yüz yetmişten sonra <clears throat> yetmiş seksen arasında e, Yeşilçam'ın ekonomik krizinden kaynaklanan artı on sekiz ile ilgili bir takım şeylere kaydılar ama ondan öncesinde gayet iyi ve mükemmel sinemalardı. <clears throat> Sonra e, Üç Yıldız sineması vardı. Eğer adını yanlış hatırlamıyorsam. E, Devlet Hastanesi e, ve şu anda Ağız Diş Sağlığı Hastanesi'nin arka kısmına gelen bir mekanda e, açık bir sinema vardı yine. Orada aynı şekilde böyle konforlu e, zamanlar geçirilebiliyordu. Sonra Yenişehir Sineması. Yani e, bir modern e, kent yaşantısının önemli örneklerinden bir tanesidir Yenişehir Sineması. bin dokuz yüz ellilerde e, planlanmış, yapılmış. Mesela bu programları yapmadan önce biz araştırmalar da yapıyoruz bu tür e, belgelere falan ulaşabiliyor muyuz diye. E, Karabük Üniversitesi Güzel Sanatlar Tasarım Fakültesi e, öğretim üyelerinden yardımcı doçent doktor e, Meltem Özkan Altınöz e, bir makalesine ulaştık. Mesela Endüstri kenti Karabük'ün sosyal yaşantısının şekillenişinde Yenişehir Sineması'nın rolü diye. O dönemin tarihinde e, opera çukuru bulunan e, ender sinemalardan bir tanesi. E, ünlü e, tiyatrolar, ünlü filmler falan böyle. E, bir de e, bunun e, yazlık sineması vardı. Ya e, şimdi bu sinemalara falan bir de bunun şöyle bir esprisi de var. O dönemlerde bizim büyüklerimiz bunu anlatıyorlar. E, giderken e, normal takım tuvalet, e, boynunda kravat, e, eşiyle çocuğuyla e, bu şekilde giderdi. Ha, hoş yani bu sinemalara böyle kravat takma zorunluluğu falan yoktu. Yani bunlar e, bulundukları e, camianın içerisine girerken saygıdan kaynaklanıyor. Yani yoksa şimdi olduğu gibi böyle e, cebinde üç beş kuruş para bulunan e, entel zannedilen ki Karabük'te şu anda entelden bahsedilemez, öyle bir e, kitlenin olduğunu düşünmüyorum. E, vardıkları mekanlarda e, yüz yüze yan yana çay içtikleri arkadaşın arkasından e, mekanı bile terk etmeden başka bir masaya geçtiğinde onunla ilgili olmadık şeyleri söyleyebilen bir yapı mevcut. E, şimdi bir düşünün bugünkü davranışa, o zamanki nezakete, bir kendisiyle alakası olmayan bir topluluğa bile girerken e, boynunda kravat, takım tuvalet, böyle bir e, düğüne gider gibi hazırlanıp gidiyorlar.
Sonra e, işçi lokali vardı mesela. İşçi lokali, e, sosyal yaşam alanları çalışanların gruplarına göre kategorize edilmiş de denilebilir belki ama her e, çalışan grubunun so- rahat sosyalleşebilmesi için bir e, alanlardı bunlar. E, işçi lokali halen daha mevcudiyetini devam ettiriyor ama bir mühendisler kulübü vardı. Mesela mühendisler kulübüne böyle langur lungur elinizi kolunuzu sallaya sallaya giremezdiniz. Mühendisler kulübü nezih bir ortamdı. Saygılı insanlar, saygılı mekanlar, e, kaliteli sohbetler, birbirleriyle ilgili gündemi tartışan, değerlendirebilen, böyle e, birbirleriyle ilgili e, ortak paydaları birlikte birleştirip bütünleştiren insanların olduğu bir yerdi. Sonra e, Memurlar Kulübü bir keza aynı şekilde. Sonra e, aşağı inin havuzlu bahçe vardı. Yani bundan elli altmış sene öncesinde bir kent ve bu kentin yaşantısından bahsediyorum. Yani kadınlı, erkekli mayolarını giyerler. Orada e, yüzmeye giderler, yüzme dersleri alırlar e, ve e, belli bir şeyde vakit geçirirler. Yani bu kültürün olduğu birçok kentte böyle kadın erkek yan yana yürüyemezken bizim kentimizin geçmişinde böylesine bir e, yaşam kültürü vardı. Sonrasında mesela çok ilginçtir, çok önemli. E, aynı yıllarda yine e, Şapka Büfe'nin o arka kısmında kırmızı saha dediğimiz yerdeydi sanıyorum. Bir tenis kortu vardı. Düşünün yani böyle bir kent, bir tenis kortu var. E, şimdi e, merkezi öyle bir planlanmış ki mesela e, modern kent yaşantısının e, şekillenmesine örnek teşkil edilebilecek bir yapı sistemi kurulmuş. Mesela o tarihlerde e, merkezi ısıtma sisteminden söz ediyoruz. Karabük gibi bir kentte. Yani Karabük öyle <laughs> yani Karabük ve Karabükler mağara kovuğunda falan yaşamadı. Sonra e, Cumhuriyet balolarından bahseder büyüklerimiz. Yani Ankara'dan, İstanbul'dan e, işte burada yapılan balolara iştirak için. E, şimdi onlarla ilgili bir e, konuşmaya gittiğimde bundan iki gün önce e, hala terziliğe devam eden bir arkadaşımız var. Mesela diyor ki Erkan Bey, biz o günlerde diyor e, öğlen yemek saatlerinde e, birimiz parayı para tahsil eder, birimiz de kuyruktaki e, müşterilerin işlerini yetiştirmeye çalışırdık, yetişemezdik. Yani parayı koyacak yer bulamazdık gibi bir şeyler söylüyor. Biraz mübalağa ederek tabii ama şunu söylüyor. Yani biz diyor Türkiye'nin belli zamanlarda bazı ekonomik sıkıntılardan falan bahsedilebilir. Biz o sıkıntıları hissetmiyorduk bile diyor. Ki ekonomik yaşantısına, Karabük'ün ekonomik yaşantısına o zaman başka bir programda ayrıca gireceğiz. Bundan önemlisi bir de yerleşik kültür vardı. Mesela yüz evler, yetmiş evler, işte elli evler, kümanalar. Özellikle burada mahalle kültürünün içerisinde insanlar, ben bizzat sorup öğrendiklerim de var. Şeyde Birbirleriyle e, çok güzel sıkı bağlar, çok güzel sıkı ilişkiler. Halen daha o ilişkileri devam ettiren aileler var. Sorduklarımızda kendileri halen de o insanlardan bahsederken işte şu bey amca, şu hanım teyze gibi, yani kendi gıyabında e, sanki yanlarındaymış gibi iltifat ederek e, bey ve hanım kelimelerini halen daha kullanıyor. Eski Karabüklerin bulunmuş olduğu e, sosyal mekanlar, sosyal platformlar var sosyal medya üzerinde. Birbirlerine hitap ederken aynı saygıyı koruyorlar. Ya bu, bu kültür vardı Karabük'te. Şimdi olduğu gibi işte e, biz dedim ya mahallede Karabük'te yaşadık. Karabük'te çoğunun geçmişini biliyoruz. E, cebinde üç kuruş parası olan şimdi e, tek mahareti de iki liralık, iki liralık şeye yirmi lira, otuz lira vermekten başka bir özelliği olmayan, e, Karabük'ün geleceğiyle ilgili kendine göre böyle e, fırsatları kolladığı bir arena haline getirmeye çalışılan bir anlayışın e, olduğu bir zamanmış gibi gözüküyor. Aslında öyle değil. Yani o zamanın insanları e, memleketin e, o gününe, yarınını e, nasıl edeceğiyle ilgili kendine sorun e, olarak üstlenen ve o sorumluluğu da yerine getiren insanlar e, vardı. Biz şimdi e, işin doğrusu e, bu memleket bizim memleketimiz. E, Karabüklüyüz. E, Karabük'te yaşayanlar olarak biz çoluk çocuğumuza e, daha modern, daha kaliteli, daha iyi bir kent bırakma bırakmayı istiyoruz. Yani biz e, çok iyi koşullarda olmayabilir belki ama e, Türkiye genelinden, Türkiye ortalamasından kopmadan ekonomik standardın, normal hayat standardının, e, sosyal yaşam standardının altında kalmadan yaşanan bir kent kültürüyle çocuklarımız buluşsun istiyoruz. E, bir de son yıllarda çok fazla böyle e, tepkimi çeken, canımı sıkan mesela e, aklına gelen e, Karabük'ün sahibi yok. Ya, ya arkadaş nasıl Karabük'ün sahibi yok? Ya bunu şiddetle karşı çıkıyorum. Ya böyle bir zırva olmaz yani. Şimdi Karabük'ün sahibi e, öncelikle e, mülkiyet hakkı açısından Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yaşam hakkı ve vatandaşlık bağı olarak da değerlendirdiğiniz zaman Karabük'ün sahibi Karabük yaşayanlarıdır. Yani bunun ötesi yok. Yani işte yazıyor, çiziyor, bir şeyler söylemek, belki gündeme gelmek için söylüyor. Belki işte bir takım yerlerde kendisini ya ben her şeyi biliyorum havasıyla söylemek istiyor ama bu çok yanlış bir şey. Yani ne olacak yani Karabük'ün sahibi derken Karabük bir sahip mi bekliyor? Yani bir kurtarıcı mı lazım Karabük? Ya biz işlerimizi halledemiyoruz da biz hiçbir şeyden anlamıyoruz da mutlaka bizim kulağımızdan tutup ya şunu şöyle yapın diyen mi gerekecek? Ne alakası var? Ben şimdi bahsediyorum bak elli altmış sene önceki kültür böyle bir kültürdü Karabük. Bu ne, ne neleri ne vatan evlatları yetiştirdi bu memleket ya, öyle şey mi olur? Şimdi Karabüklü kendi sorunlarını he bir de şey diyorum, seçim zamanı geldiğiniz zaman e, Karabüklü sahipli mi sahipsiz mi, Karabük e, nasıl davranıyor bakarsınız görürsünüz. Artık öyle değil yani. Şimdi Bir de şeyi de istemiyoruz. Yani dediğimiz gibi daha koşulları iyi bir kentte yaşamak istiyoruz. Çocuklarımız böyle bir kentte yaşasın istiyoruz. Şimdi dedim, biraz önce söylediğim gibi seçim zamanı gelecek. Bakacağız. Öyle dünkü gibi sırtımızı sıvazlayarak, dünkü gibi işte cekli caklı projelerle değil efendim. O Z kuşağı dediğiniz kuşak öyle bir kuşak. Seçim zamanında görürsünüz. Önlerine koyduğunuz zaman mecburen proje üretmek zorundasınız. Mecburen onların geleceklerine dokunmak zorundasınız. Mecburen onlara bir şeyler vaat etmek zorundasınız. Onlara umut olmak zorundasınız. Aksi takdirde, aksi takdirde dersinizi alırsınız. Şimdi biz de e, o, o yapmış olduğunuz projeler araştıracağız. Gazeteci olarak araştıracağız, inceleyeceğiz, bakacağız. Diyeceğiz ki arkadaş bu hakikaten e, doğru uygulanabilir gözüküyor ise destek vereceğiz. Yok değilse diyeceğiz ki kral çıplak. Yani bu sadece o makamı belli bir süre e, tepinmek için, kullanmak için faydalanıyor. Yani başka bir şey, başka bir şey yok yani. Özetle e, bu programları e, yapmaya devam edeceğiz. Israrla yapmaya devam edeceğiz. Üzerine üzerine yapmaya devam edeceğiz. Sürekli gündeme getireceğiz. Ben aynı zamanda Uluslararası İnternet Gazetecileri ve Gazeteciler Derneği Karabük İl Temsilcisiyim. yetmiş altı yetmiş yedi tane falan ilde, e, temsilciliği ilde ve sekiz tane de ülkede temsilciliği olan çok büyük bir ağın bir parçasıyız. Ben geçenlerde bir tweet attık. Yani bir buçuk milyona ulaştı anında. Yoksa böyle işte sosyal medyanın gücü dediğim şey bu. Biz de bunu anlatacağız. E, ne olur? E, elimizde bir sihirli değnek yok. Dokunduğumuz zaman Karabük'ün bütün sorunları düzelsin. Yok öyle bir şey. Ama biz e, Karabük'ün önümüzdeki günlerinde, ileriki yaşantısında çocuklarımıza daha güzel, daha modern bir kent bırakabilme adına o doğruya ne kadar temas edebilirsek, ne kadar faydamız olabilirse biz sorumluluğumuzu yerine getirmeye gayreti içerisindeyiz. Dolayısıyla dediğim gibi böyle bir kentte böyle çıkışı olmayan moral bozukluğu, taşra kültürüyle yönetilme gibi falan böyle o hale getirilmiş bir kent istemiyoruz arkadaş. Yani biz e, dediğim gibi gazetecilik, gazetecilik olarak da biz merkezinde e, yurttaşların, vatandaşların olduğu bir gazetecilik modelini sürdürüyoruz. Bundan sonra da Karabük Haberleri grubunda bu programlarımız devam edecek. Bir de her on günde bir e, Karabük'te konular neler, o konuların içeriği neler, onlarla ilgili inceleme, inceleme yapacağız. Aklımızın erdiğince, bilgimizin e, olduğunca, araştırıp görebildiğimiz kadar biz bunları e, vatandaşlarımıza e, doğru bilgilendirmeyle anlatmaya çalışacağız. Eğer zaten e, o güveni almamış olsak, biz kuruluşun iki sene önce üç kişiydik, şu anda on altı bin dört yüz kişi, böyle bir şey olmaz. Onun için e, hem e, kendi arkadaşlarımıza, sokağa çıktığımız zaman merhaba dediğimiz dostlarımıza yüzüne e, bakabilmek için, e, güzel bir kent için biz e, dokunuşlar yapmaya gayret edeceğiz. Bir sonraki programda üç Nisan'da e, eğer bu şeyler düzelirse canlı yayın açacağız. Yok değilse yine bu şekilde söyleşilerde devam edeceğiz. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler dilerim.